Hasta geldiğinde ağzında maske de yoktu maalesef. Bu dönem içerisinde hastanın korona olduğunu fark ettik. Zaten ondan sonra ben gün saymaya başladım. Yani ortalama 5 gün içerisinde hastalık ortaya çıkıyor diye biliyoruz biz. 5. gün sabahleyin örneği verdim. Şikayetlerim yoktu o dönem içerisinde. Fakat örneği verdiğim gün akşamı şikayetlerim başladı zaten. Gecede koronanın pozitif olduğunu öğrendik.
41 yaşındaki göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Muhammed Emin Akkoyunlu koronavirüsü hastasından kaptı. Akkoyunlu İstanbul'da özel bir hastanede göğüs hastalıkları uzmanı. Belirtilerin bel ağrısıyla başladığını söyledi.
Bu 5 gün sonrasında akşam saatlerinde bende bir ağrı başladı. Bel kısmında başlayan bir ağrıydı. İlk başta bel fıtığına benzettim. Bazen böyle fıtığa bağlı, sıkışmaya bağlı ağrılarım oluyor. Ama ağrı gittikçe şiddetlenmeye başladı. Yani artık oturmamda zorlanıyordum. Ağrının şiddeti arttı ve yaygınlığı artınca bunun bir bel fıtığı olmadığını düşündüm. Korona aklıma gelmemişti. Yani semptomlar arasında evet ağrılar var ama bu çok şiddetli bir ağrıydı. Hayatımda hiç kullanmadığım ağrı kesici kullanmaya zorunda kaldım. Gece saat 12 gibi zaten bir mesaj geldi asistanımdan. Testimin pozitif geldiğini orada öğrenmiş olduk. Süreç böyle başladı. Yaşım en azından korona açısından biraz daha genç. Ek hastalığım söz konusu değildi. Bir risk vardı sonuç itibariyle. Yani bir korona vakasıydım artık. Ve hayatı tehdit eden bir olaydı. %2 civarında da olsa bütün dünyada ortalama bir risk vardı. Tavlada zar attığınız zaman düşeş gelme ihtimali %2,5'tur. Yani ölüm riskiniz bir zar attığınızda düşeş gelme ihtimali kadar bir şey. Bu beni ciddi rahatsız etmişti açıkçası o süreç içerisinde. Tedaviye başladık. Erken dönemde geceleyin artık tedavi başladık. Sonrasında ateşlerim başladı bir gün sonrasında. 3 gün, 4 gün bekleyecektim vesaire falan derken tabii ki yalnız bir odadasınız. İçeri giriş çıkışlar ciddi şekilde kısıtlı. İnsanın biraz da kendisiyle muhasebesine yol açıyor bu durum. Bir 5 günlük süreci böyle tamamladık. Ama ilk tur ilaçlara üçlü ilaç başlamıştık ki dünyada üçlü ilaç genelde çok ender başlanır. Yani Türkiye'nin bu imkanları var. Teşekkür ediyoruz bu açıdan da. Fakat fayda görmedim.
Profesör Muhammed Emin Akkoyunlu kendisi gibi doktor olan eşiyle birlikte hastaneye gitti. Hastanede kaldığınız dönemde yaşadıklarınızı da anlattınız hocam. Ateşinizin yükselmesi ve daha sonra daha kötüye gitmeniz ve sonra iyileşme süreci başlıyor. Ve o anlarda neler hissettiniz? Eşiniz de doktor ama içeri giremiyor. Asistanlarınız sürekli geliyor, kapınızı çalıyor ama siz almak istemiyorsunuz içeriye. Nasıldı?
Hastaneye gittiğim zaman benim sadece ağzımda maske vardı. İnsanlara bulaşmasın diye bu maskeyi takmıştım. Arkadaşlarımın N95 maskeleri vardı, gözlükleri vardı, siperleri vardı, boks önlükleri vardı.
Birdenbire kendimi masanın diğer tarafında olduğunu hissettim. Bu inanılmaz farklı bir duygu tabii ki. Yani masanın bu tarafından diğer tarafına geçiyorsunuz. Ağrı ve ateşin olması ve halsizliğin olması açıkçası düşünmenizi de engelliyor ciddi bir şekilde. Böyle parça parça bölük bölük geliyor şeyler, fikirler ve düşünceler. Tabii bir şey hissettim, bir yalnızlık hissettim ilk başta. Ölümü düşünmemeye çalışıyorsunuz. Yıpratıcı bir yönü de var. Yalnız kaldığınız zaman o düşünceyi biraz daha uzaklaşmaya çalışıyorsunuz.
Akkoyunlu'nun hastalık süreci ağır seyretti. 5. günün sonunda hala tedaviye yanıt vermiyordu.
5 gün bitti, iyileşmedim. Ciddi bir şekilde şey yaptı beni, sarstı açıkçası. 3 gün Favipiravir kullanmama rağmen onda da fayda göremedim. Yani ateşin 38'in üstünde devam ediyordu. Oksijen düzeyim düşmeye başladı. Yani oksijenin düşmesi artık bir şekilde olayların iyice sarpa sardığını gösteriyordu. Bu dönem içerisinde bir tomografi çektirdik. Tomografide görüntüler, infiltrasyonlar artmıştı. İşler kötüye gidiyordu açıkçası. 10. gün civarında burundan kanamalar başladı. Bilinç durumunda dalgalanmalar başladı, unutmalar başladı. O sıra hemşirem içeri girdi. Baktım dışarıda bir hazırlık var. Dedim, beni yoğun bakıma götürecekler. Hani ilaçlardan da fayda görmedim. Yoğun bakıma da girmek istemediğimi söyledim. Bilincim en azından açıkken bunu söyledim. O psikolojik ruh halini düşündüğüm zaman böyle bir karar verdik.
Profesör Akkoyunlu okuduğu bir makaledeki bir ilacı denedi ve iyileşme süreci başladı.
Hastaneye yatmadan evvel okuduğum bir yayın vardı. Savunma sisteminin aşırı çalışmasına bağlı şok tablosu gelişiyor. Bunun için de savunma sistemini baskılayacak bazı ilaçların kullanmasına fayda vereceği söyleniyordu. Tabii bu bir risk, yani savunma sistemini enfeksiyon altında baskılamak ciddi bir riskti. Ama elimde başka bir ilaç kalmamıştır diye düşündüm ben. Bu ilacı kullanma isteğini ilettim. O ilacı aldık, risk aldık açıkçası. İlk gün çok fazla bir şey hissetmedim. Ama ertesi gün sabahleyin kalktığımda halsizliğimin azaldığını, ateşimin yani düştüğünü gördüm. Bu bir mucizeydi. Yani hani ben
10 gün hastanede virüsle mücadele eden Akkoyunlu taburcu edildi. Şimdi evinde karantina sürecinin bitmesini bekliyor.